Baha yıldızdan çalınmıştır. Ah, çok iyi bir gece. Epic Minecraft işte amına koyayım, neyse. İki. En son Creeper, orospu Creeper beni patlattı. Hı, ok mu bu? Ananı sikeyim. Ah. Ananı. Ah. Ah. Kaçmalıyım, kaç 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 amına. Oh, burada güvendeyim. Hı. Ses nerede? Amına kodum, gelsene bak, seni yemeyeceğiz. Seni seveceğiz bak, seni sikmeyeceğiz bak. Sadece tadın çok güzel. Niye tadım güzel olsun ki? Dur. Bunlar. Bu siz mi yiyeceksiniz lan? Aa, amına koduklar. Ah, gerçekten bunu böyle bekleyeceğiz. Evet. Galiba bakacağız. Bilmiyorum. Ah. Sonra. Ah, artık gündüz oldu mu ya? Vay. Ananı sikeyim, yanıyorum yanıyorum aman yanıyorum. Hayır. Azap çekiyor. Öldük. Ah, güneş çok iyi. Dur. Creeper var mıdır lan acaba? Creeper'ım ben. Neyse. Kanka gelsene, seni çok özledim. Ne yapıyorsun lan? Ben de patladın. Ama bilerek olmadı. Sadece arkadaş olmak istiyor. Lan siktir git orospu çocuğu. Sen de arkadaş olmak istersen şurada lava atlardım ama arkadaş olmak istiyordum lan. <laughs> Sadece arkadaş olmak istemiştim ama sen sadece patladığım için <laughs> böyle sigara reddediyorsun. O zaman ben de bu lava atlarım. Hatta siktir git. Hey. Hey. Arkadaş olalım mı tekrar? Ee, sen istemiyorsundur. Olak diyorum sadece. Bir şans var. Ha, teşekkürler. Teşekkürler dostum. Seni çok seviyorum. Ha, patlayacağım. Amına koyayım. Ananı sikeyim, yine patlayacak mısın? Patlıyorum amına koyayım.
Sen nasıl geri doğabiliyorsun lan? İşte doğuyoruz amına koyayım, neyse. Neyse birlikte oynayalım mı lan? Bye. Wow, o pişirmek istedim yemek. Ee, yemiştim. Aç amına koyayım. Gelme lan böyle, korkuyorum. Merhaba, ben Mahmut Ryan. Yani Herobrine değilim. Devam edecek.